Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kirpiklerim güzel olmayan, olmuyor diyen arkadaşlarım için e, çok basit bir model göstereceğim. İlk önce ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Üzerine geliyorum yuvamın. dört tane sinek kanadı yapıyoruz burada. dört, iki, üç ve dört. beş tane de yapılabilir. Ben dört tane yapmayı tercih ediyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Ben arası koymayacağım. Ee, isterseniz siz koyabilirsiniz. Arası koymama sebebim e, model olduğu için. Siz istediğiniz ara suyunu koyabilirsiniz. Ben bir tek zürafa yaparak geçiş yapacağım. Bu kadar yeterli model olduğu için. Yine buraya şöyle yuvamı oluşturdum. Biraz büyük yaptım diğer zürafalara göre. İnşallah görebiliyorsunuzdur.
üç ve kirpiğimizi yapıyoruz. Üzerine geldik. Aşağıya iniyoruz. Bu kadar basit. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Instagram adresim de iğnem, e, iğnemdeki sihir bir. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Bu kadar yeterli. İpimi gizlemek için şu şekilde başlıyorum. Her sinek kanadına e, sinek kanadı yaprağı yapacağız. üç katlı yeterli. iki düğüm oldu. üç düğüm olunca yeterli.
Bir tanesini atlayıp diğerine yine başlıyorum. Elimden kaçırdım ipi. Yalnız gizlemek istiyordum. Gizlemek için ipimi tutuyorum. İşte hemen üzerine atıyorum. Yine üç katlı sinek kanadı yaprağımı yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ben e, diğer ipe geçeyim. Sizi fazla oyalamamak için. Yine ipimi bu tarafa alarak başladım. Kirpiğimi yaptım. Üzerine geliyorum.
Tekrar indim, yine üzerine geldim. Aşağıya indim. Yine üzerine geliyorum. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Ben aşağıya indikten sonra keseceğim. Tercihe kalmış. Diğerini de yapıyorum. Üzerine geldim. Aşağıya iniyorum. Sinek kanadı yaprağı yapıyoruz. Videolarımda sinek kanadı yaprağının e, açık anlatılır anlat, anlatış şekli var. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Çok yavaş yapamıyorum. Videolarım uzun olmasını istemiyorum. Sıkılmamanız için bu şekilde İsterseniz beşli de yapabilirsiniz. Beşli, altılı tercihinize kalmış. Diğer çiçeği de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım, geldim. Çok tatlı oldu bence. Arasına küçük bir dağ da yerleştirebilirsiniz. Ee, İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.